Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte yapay zeka hakkında biraz konuşacağız. Yapay zeka hakkında genel bir bilgilendirme yapacağım. Böyle can sıkıcı bilgiler değiller. Ondan sonra sizlerle birlikte yapay zeka ile ses klonlayabilmek mümkün mü değil mi? Bu sorunun cevabını verebilecek bir uygulamanın kullanımını ve işletim sistemine yüklenişini göstereceğim sevgili dostlar. İlk başta dilerseniz nedir bu yapay zeka sorusuna bir cevap verelim. Yapay zeka bir bilgisayarın veya algoritmanın deneme yanılma yöntemini uygulayarak insan gibi kendini geliştirme durumudur. Yani yapay zeka belirlenen, daha doğrusu kodu yazan kişinin belirlediği algoritmaya göre sayısal mantık yürütebilir, fiziksel hareketler yapabilir, konuşabilir ve ses algılayabilir. Aslında bu saydığımız faaliyetler algoritmayı tasarlayan abilerimizin hayal gücüne kalmıştır. Yani klasik bilgiler vererek sizleri sıkmak istemiyorum ama kısaca şu yapay zekanın çalışma mantığından birazcık bahsetmek istiyorum. Yapay zeka oluşturan kişiler aslında temelde insan beynindeki nöron yapılarından ilham alıyorlar sevgili dostlar. İnsan beynindeki nöron yapıları resimde de gördüğünüz gibi yapay zeka algoritması gibi birbirine bağlıdır sevgili dostlar. Ve bunu aslında verebileceğim en iyi örnek video ise bu. Samuel adındaki bir abimiz iki boyutlu bir ortamda yol oluşturmuş ve içerisine dikdörtgen nesneler eklemiş. Yapay zekaya verdiği komut ise arkadaşlar yoldan, yani belirttiği o çizgilere değmeden haritayı bitir. Oluşturduğu algoritma kırk altı kere hata yaparak deneme yanılma sonucunda doğru sonuca ulaşıp Samuel abimizin belirttiği yolu çizgilere değmeden geçmeyi başarmış. Yani kısaca yapay zeka mantığını az buçuk öğrenmiş olduk. Yani bununla ilgili tabii ki de yapay zeka ile ilgili anlat anlat bitmeyen eğitimler, hikayeler mevcut, internette araştırabilirsiniz. Bugün ise arkadaşlar ben sizlere yapay zeka ile ses klonlayabilmek mümkün mü değil mi bunu göstereceğim. Bu uygulamayı yazan abimizin ismi Bluefish. Verdiği bu proje açık kaynak sevgili dostlar. Değil mi? Ne kadar güzel. Açık kaynağın önemini zaten bir önceki videolarda sizlere bahsettim. Yani bu şu oluyor. Yükleyeceğim uygulamanın tüm kodlarına erişebilirsiniz. Herkese açık bir şekilde paylaşılmıştır. Biz bugün İngilizce dili üzerinden ses klonlamayı deneyeceğiz. Yani ne kadar ürkütücü değil mi? Bakıldığında aslında buradan şunu da çıkartabiliriz. Aynı yapay zekayı Türkçe dili içinde eğitebiliriz anlamına geliyor sevgili dostlar. Dilerseniz bu Bluefish abimizin yayınladığı GitHub deposundaki uygulamayı Windows işletim sistemi üzerinde kurmayı görelim. Evet, gördüğünüz gibi burada bir GitHub linki var. Bluefish isimli bu abimizin bu yapay zekayı açık kaynak kodlarıyla birlikte paylaştığı bölümü görmekteyiz şu anda. Burada arkadaşlar ilk olarak projenin kendisini indireceğiz. Download zip dedim, bastığımda direkt otomatik inecektir. Buradaki linkten ise arkadaşlar bu abimiz hemen deneyip görelim diye eğittiği bir yapay zeka modelini bizler için ücretsiz olarak paylaşmış. Yani uygulamayı ücretsiz paylaştığı gibi.
Burada Google Drive butonuna bastığınızda otomatik inecektir. E, ayrıyeten Dropbox seçeneğimiz de mevcuttur. Ardından Anaconda'yı indireceğiz. Anaconda nedir diye soracak olursanız ufacık böyle bir bilgi vereyim. Veri bilimi ve yapay zeka ile ilgili kütüphanelerin bulunduğu Python dilini kullanan bir platformdur arkadaşlar. Burada Download butonuna bastığınızda installer geldi direkt. Python üç nokta sekiz, bunun bir önemi yok. Zaten Anaconda'yı indirdikten sonra Python üç nokta yedi versiyonunun kütüphanelerini kullanacağız. Çünkü yapay zeka uygulaması notlarında da belirttiği gibi stabil bir şekilde üç yedide çalışıyor gördüğünüz gibi üç altı veya üç yedide. Bunun tabii ki de üç yediye çekilmesini ben sizlere anlatacağım. İçiniz rahat olsun. Bastığınızda burada sevgili dostlar inmeye başlayacak. İptal ediyorum, zaten şu klasörde hepsi toplu. Bir sonraki link, linkimiz ise CUDA. Aslında bu yapay zekanın çalışabilmesi için biz ekran kartımız üzerinden yapacağız bu işlemi. Ekran kartımız üzerinden yapılabilmesi için de, yani ekran kartının bu işlemleri yorumlayabilmesi için bazı araçlar yüklememiz gerekiyor. Ha, şunu da söylemekte fayda var. Nvidia bir ekran kartınız yoksa sevgili dostlar, maalesef benim gösterdiğim yöntem sizlerde çalışmayacaktır. Çünkü ben Nvidia'nın araçlarını kullanarak ekran kartım üzerinden yapay zeka uygulamasını çalıştıracağım. Ama şunu da söylüyorum, GitHub üzerinde e, bu abimizin yaptığı açıklamaya göre kendi normal işlemciniz ile bu işi yapabilirsiniz. Yani C U D A'ya gerek yok sevgili dostlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Benim CUDA versiyonum normalde beş sıfır ama on sıfırla yapabildiğim kadar yapıyorum. C U D A'nın birebir aynı versiyona sahip olması gerekmiyor. Tamam mıdır? Son olarak bu linkten bahsedeceğim. Evet sevgili dostlar, indirdiğimiz C U D A'nın cuDNN kütüphanesini indirmek için siteye üye olmanız gerekiyor. Onu ilk başta sizlere söyleyeyim. Üye olduktan sonra verdiğim linkte şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Biz C U D A'nın on nokta sıfır versiyonunu indirdiğimiz için on nokta sıfır versiyonunun kütüphanesini indirmemiz gerekiyor. Burada arşivlenmiş cuDNN bölümüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada CUDA on nokta sıfır yazıyor. Bunun Library for Windows on butonuna tıkladığınızda otomatik olarak inmeye başlayacaktır. Ve arkadaşlar bu işlemin sonunda şöyle bir görüntü elde edeceğiz. İlk olarak Anaconda'nın kurulumuyla başlamak istiyorum sevgili dostlar. Çift tıkladığınızda bir setup gelecek. Hemen onu şuraya çekeyim sizler için. Okey. Next diyoruz. I agree diyoruz. Just me. Devam. Next, next, next. Direkt kurulumu yapabilirsiniz sevgili dostlar. Buradaki tiki yapalım. Evet, şu an yüklememiz bitti sayılır. Ve sevgili dostlar biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi Anaconda'mız indi. Next diyorum ve buradaki tikleri kaldırarak finish dedim. Anaconda'mız kuruldu. Şimdi Real Time Voice Cloning adındaki bu dosyamızı C diskimize direkt bu şekilde kopyalıyoruz sevgili dostlar. Kopyaladıktan sonra ise geri geleyim. Burada prefiles klasörü vardı ya. Bunun içindekileri kopyalayın abi. C'ye geçip bu klasörün içerisine yapıştırın. Hedefteki dosyaları değiştir seçeneği çıkmayacak sizde. Ben yine de sizin görmeniz için yapıyorum. Yapıştırdıktan sonra prefiles olayı da tamam oldu. E şimdi C U D A'yı yüklüyoruz sevgili dostlar. Bunu da next next next.
demeniz yeterli olacaktır. Ben de otomatik yüklü olduğu için bunu gösteremeyeceğim sizlere ama burada yapmanız gereken öyle önemli bir ayar yok. İleri ileri diyerek kurulumu gerçekleştirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi ise yüklediğimiz C U D A'nın içerisine gereken kütüphaneleri ekleyelim. Buradaki klasörleri kopyalıyoruz. Nvidia G P U Computing Toolkit'e giriyoruz. C U D A'yı açıyoruz. Versiyon ona giriyoruz ve kopyaladığımız dosyaları buraya atıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir yapıyorum tekrar. Şimdi Anaconda'mız üzerinde bir çevre oluşturacağız. Yani bir çalışma ortamı oluşturacağız. Ardından bir dosyanın ismini değiştireceğiz Anaconda kütüphanemizin içindeki. Dilerseniz o çevreyi oluşturmaya başlayalım. Anaconda yazdım arama bölümüne. C M D ekranına benzeyen bir bölüm karşıladı gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar yeni bir çevre oluşturacağımız için komutu şu şekilde: create n, n'den sonra oluşturacağımız çevrenin ismini veriyorum ben. Ses kopyala dedim. Bunu siz kafanıza göre verebilirsiniz. Ve bu ortamın kullanacağı programlama dilinin, yani Python dilinin versiyonu üç nokta yedi olacak. Niye? Yapay zeka üç nokta altı veya yediyi destekliyordu. Enter'a bastım. Şu an gereken paketleri, ortamı oluşturuyor. Bir indirme başladı. Bu bitsin. Devam edelim. Ee, indirme bitti arkadaşlar. Fakat burada hala base bölümündeyiz. Bizim ses kopyala bölümüne geçmemiz gerekiyor. Bu çevreyi aktif etmek istiyorsan zaten şu parametreye girmelisin diyor bize uygulama. Conda activate ses kopyala dedim. Çevremiz de şu an aktif, hazırız. Bu çevremize PyTorch adında bir paket kurmamız gerekiyor. Bu paketin kurmamızın sebebi de aslında şu. Sevgili dostlar, bu yapay zekanın kullanılması için CUDA Toolkit'i ile birlikte anlaşabilecek PyTorch adında bir paket kurmamız gerekiyor ki yapay zeka uygulaması çalışsın. Ben kodları zaten açıklama kısmına bırakacağım. Kopyalıyorum buradan ve buraya yapıştırdım. CUDA Toolkit versiyonumuz on sıfır. Siz eğer on bir versiyonunu indirdiyseniz on bir olarak değiştirebilirsiniz bunu. Bilginiz olsun. Enter'a bastım ve PyTorch'umuz artık kurulmaya başladı. Bu yükleme biraz sürecek. O yüzden durduruyorum. Bittiğinde devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi PyTorch yüklenmesi tamamlandı. Şimdi bir D L L dosyasının uzantısını değiştirmemiz gerekiyor. Q, CUDA tarafında sıkıntı çıkmaması için yapıyoruz bunu. Buradan C diskine geliyorum. Kullanıcılar, kendi kullanıcıma giriyorum. Anaconda üç klasörü var gördüğünüz gibi. Çevreler klasörü E N V S. Ses kopyala bölümüne geldim. Lib klasörüne girdikten sonra Site Packages klasörüne giriyoruz. Burada Torch diye bir klasör var gördüğünüz gibi. Bu klasörün içerisindeki lib klasöründe cuDNN altmış dört diye bir D L L var. Bakın şu. Bunu yeniden adlandır diyerek sonuna nokta old uzantısını ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bu dosya artık old uzantılı oldu. Şimdi artık asıl aracımızı kurmaya başlayacağız. O da nasıl olacak diye soracak olursanız, Ee, indirdiğimiz GitHub'ın için, içinde requirements diye bir dosya olur arkadaşlar. E, gerekli paketlerin kurulmasını sağlayan bir dosyadır aslında bu. E, bunun üzerindeki varsayılan bilgiler Windows tarafında hatalarla karşılaştıracaktır sizi. O yüzden bu dosyanın içindekileri açıklama kısmına bırakacağım içerikle değiştireceksiniz. Bu şekilde kopyala yapıştır yaptım, kaydettim ve kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar artık bunu kurabiliriz. Şimdi bizim proje, yani indirdiğimiz ses kopyalama, daha doğrusu klonlama projesinin olduğu dosya dizinine gelmemiz gerekiyor. O da deniz tarafına değil, ben direkt C'ye atmıştım. Şurada gördüğünüz gibi. E bunu da nasıl yapıyoruz? C D iki nokta ile bir önceki klasöre gelmiş olacağız. Bir kez daha yapıyorum ve şu an C'deyiz. Şimdi C D komutuyla tekrar bu klasörün içine giriş yapıyoruz aslında. Buradaki komut sayesinde. E, ve R E yazdığınızda tab tuşuna basarsanız otomatik olarak klasör ismini bulacaktır ve kendisi tamamlayacaktır. Bilginiz olsun. E, dediğim gibi burada Requirements bölümündeki paketleri zaten değiştirdik kopyala yapıştır yaparak. Şimdi bunun kurulumunu yapacağız tabii ki de. Ben notlarımda hazır olarak bulunduruyorum. Açıklama kısmını zaten bırakacağım bunları. Bu şekilde yazacağız. Enter'a bastığımda bu aracın çalışması için gereken tüm paketler içerisine belirttiğimiz için teker teker kurulmaya başlayacak. Kurulum bittikten sonra devam edelim. Evet sevgili dostlar, bu paketin de kurulumu tamamlandı. Bir paket daha kuracağız. Çok uzadı farkındayım ama yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz, öyle söyleyeyim. TensorFlow adında bir paket yüklememiz gerekiyor ve bu paketin versiyonu bir nokta on dört olmak zorunda. Uyumlu çalışabilmesi için bilginiz olsun. Buraya yapıştırdım. Yine açıklama kısmına bırakacağım. Enter'a bastığımda TensorFlow bir nokta on dört versiyonu kurulmaya başlayacak. Y tuşuna basarak ilerliyorum tekrar ve gördüğünüz gibi birçok araç tekrar yüklenmeye başladı. Bitsin, devam edelim. E, şimdi uygulamamızı artık başlatabiliriz. E, yapıştıracağım komut bu. No M P üç support yazmamın sebebi şu sevgili dostlar. M P üç desteklemiyor. Yani birkaç paket daha kurmam gerekiyor. Ama o paket Windows tarafında biraz sıkıntı oluşturuyor. O yüzden bu komutu ekledim. E, içeriye şimdi ses vereceğiz, göreceksiniz. Siz M P üç uzantısında hiçbir dosya kullanmayın. Online siteler mevcut. E, kolay bir şekilde M P üç dosyasını W A V'a dönüştürebilirsiniz. Benim şu an masa üstümde bir W A V dosyası var. No M P üç support dedim ve Enter'a basıyorum sevgili dostlar. Arayüz bizleri karşıladı. Burada arkadaşlar üst tarafa kaydettiğiniz, yani kopyalanmasını, klonlanmasını istediğiniz ses dosyasını ekleyeceksiniz. Alt tarafta ise bu sesin dışarıya nereden vereyim sorusunun cevaplandığı bölüm. Yani buradan hoparlörümü seçiyorum. Üst taraftan browse'dan kendi ses dosyamı ekleyeceğim. Sesimi isterseniz normal bir şekilde şöyle açayım. This is my voice test. E, bunu İngilizce söyledim çünkü biliyorsunuz ki bu modeller İngilizce diliyle eğitildi. This is my voice test isimli bu dosyamı aç diyorum ve buraya ekledi. Gördüğünüz gibi burada sesin spektrogram görünümü var. Aslında bu yapay zeka bu spektrogram üzerinden kopyalamaya çalışıyor. Metin bölümü var. Bir kutucuk var bakın. Buraya eklediğim ses sayesinde klonlayacak ve buraya yazdığım metni söyleyecek, yazdırabilecek. Ne kadar ürkütücü değil mi? Dilerseniz denemeye başlayalım. This is my voice test yazıyorum. Gereken işlemi şuradaki butona basarak başlatmış oldum sevgili dostlar. Şu an taramayı yapıyor. Tamamlandığında spektrogram oluşturdu ve şu an ses dosyası üzerinde gerçek zamanlı çalışıyor. Çok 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 ürkütücü ve ilginç bir şey arkadaşlar. Sürekli bu şekilde analiz yaptırırsanız yapay zeka kendini geliştiriyor. Yani yapay zekanın da mantığı bu.
This is my voice.
Dinleyelim mi tekrar?
This is my voice test. This is my voice test.
Şimdi ben şöyle yapacağım. Hızlandırarak sürekli aynı sesi tekrar analiz etmesini isteyeceğim yapay zekadan.
Evet, videonun sonuna birinci denemedeki ve onuncu denemedeki klonlanmış sesleri bırakıyorum. Ee, videomuz da bu şekilde bitmiş olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
This is my voice test.
This is my voice test. This is my voice test.